Güneşin burcu olan Asya topraklarında asırlar boyunca birçok imparatorluk doğmuştu. 11. Asırdaysa tarih sayfaları bu topraklarda büyük bir Türk devletinin, Selçukluların destanını yazıyordu.
Alparslan Büyük Selçuklu yakında TRT 1'de.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin yeni bölümü ne zaman yayınlanacak? En son 59. bölümü yayınlanan dizinin yeni bölümünün ne zaman ekrana geleceği merak konusu olmuştu. Alparslan ekibi tekrardan sete çıktı ve final bölümü için son çekimleri tamamladı. Dizinin son iki bölümü 61. ve 62. bölüm yeni yayın döneminde yani Eylül ayında izleyiciyle buluşacak. Yapımcı Emre Konuk'un yeni dizisi Kudüs Fatih Selahattin Eyyubi olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.